Arkamızda var bir ha. Hakan oraya doğru gidiyor.
Yok lan orta yol çatıya gel.
Hadi be oğlum, bakta kaldım ya.
Silah ver. Aha şurada.
Yeni çatıya geldi.
Marked a location.
Nasıl?
Onun Biden'ı.
Ha.
<laughs> Oğlum tam önümden silah aldı ha.
Rahat olsana. Yumruklayacağım onu. M24 almış. Ver. Yo, seleri almış. Kata.
LoL'cu herhalde.
I got supplies.
Ben gidiyorum kuleye. Solda solda döneceğim direkt.
Location.
Buradan.
Tamam. Aynen. Kafalıyoruz mu?
Direkt direkt.
Adamlar orada zaten moruk.
Ah.
Tepede şeyin üstüne çıkmış tepenin.
Adam almaya çalışıyor bak onu.
Aynen.
Konteynerin üstünde şu anda adam. Aynen sen düz yürü sağdan. Ah gitseydim keşke. Yürü devam et, devam et amına koyayım. Konteynerin üstünde adam. En fazla düşeriz. Dön bakayım. Nereye kayboldu lan bu?
Evde. Bu evde değil bu oğlum, yan evde.
Solda amca. Bitti.
Helal.
Keskin nişancı attım. Uzatılmış şarjörü yokmuş.
MK çıkmış.
Alıyor musun MK'yı alayım mı?
Al ben almayacağım.
Ya da ben de Uzi ile oynayayım ya. Alsam lan ya da. Alayım amına koyayım hadi. Kanka 8 attım.
8'i alayım madem ya, alacak yoksa bir MK8X sprey atarım, ne abi?
Burada. Bir uzatma şarjör var mı bunlarda? Hay amına koyayım ya. Uzatma şarjör lazım beyler.
Hadi gidelim.
Aynen, bana da lazım. Ceyhun gel lan, burada bot var, gel bu.
Watch out. Watch out.
Nerede?
Denizden geliyor.
Hemen. En sevdiğim. Arabayı da geri geri park etmişler. Biri gelir kaçarız diye.
Şunu da ben vurayım lan. Bir tane leşimiz oldu.
Marked a location.
Al şunu vurun lan.
Şunu da ben mi vurayım ya? Vay.
Aa gel, vur vur tamam tamam. Vur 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 tamam.
Yok ben yok. Benim kilim var ya.
Tamam.
Tamam, uzatma şarjörüm de geldi. Hemen geldim kanka.
7.62 var mı lan?
Tamam.
Varmış.
Ona da bakabiliriz ya.
3 attım buraya. Mazot basıyorum.
Nereye gideceğiz abi şimdi?
Bunlardan birini mi alalım ya da basmayayım? Şu jipi alsana.
Al.
Ne yaptı lan? Aa burada lan.
Aa burada burada.
Al burada burada.
Lan burada kimse yok lan.
Burada adam yok ki amına koyayım ya.
Oğlum oraya git o zaman. Evlerden atıyorlar.
Ha?
İyi attı.
Şu eğimden
Bu arabayı bırak.
İyi attı.
oynayalım ya.
Bu arabayı bırakıp nereye gitti?
Bu eğimden oynayalım.
Marked a location.
Eğimde mi?
Bak tepede tepede durma lan durma durma.
Hayır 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 karşı. Bir daha var burada. Bayıldı.
Kanka dön dön geri dön.
Abi bin arabaya bin.
Evet
Ya böyle durursan ölürüz.
Sprey yiyeceğiz şimdi.
kafa mı atacaksın ya?
Böyle dur ölürüz.
Sprey yiyeceğiz.
Evet.
Yürü yürü. Oğlum benim canım yok ya.
Tamam gir abi buraya.
Aha bombalattı.
Yok.
Gir gir buraya gir. Buradan gir.
Bir önümüzde adam. Dışarıda. İçeride. Yukarı çıktı.
Bayıldı. Bomba var bomba var.
İki ayak sesi var.
Çıkma.
İki ayak sesi var.
Lan.
Gel hemen seni kaldırıyorum. Tuttum.
Bombalayın abi yukarıyı.
Yukarıda biri vardı oğlum, ne oldu?
Yok burada yok kimse.
Arkadan atıyor abi. Önümden.
Oğlum nasıl atıyorsun sen be? Gavur atar gibi atıyor.
Benim açım yok ya, ben göremiyorum onu.
Oğlum öyle de atılmaz. Orayı güzel yedirdim oraya ama.
Nerede ki abi ya?
Direkt şurada.
Eğimde eğimde.
Watch out!
Baygın orası aslında. Baygın. Bittiler mi?
Bitti bitti.
Ölmeyeceksin ha bot. O kadar atıyorum.
Marked a vehicle.
Var mı onda mazot? Oo, o da şekilli ha.
Gel buraya gel kullan.
Oo, o soymuş.
Mazot bende de var, aldım.
Aldım. Şunlara bakalım mı?
Benim bir şeye ihtiyacım yok ya.
Belki bir AVM yakalarız belki bunlardan. Yok. Yok mu? 8 artı ya. Pochinki'ye verdi alanı.
Aynen ben de aldım sağda bir yerde.
Sağda motel 6 aldım.
Drop'u arıyor olmasın.
Drop'a gitmiş olabilir ha.
Oğlum o oradaki buggy olmasın.
Yok ya, buggy sesi vardı ya.
Aynen aynen. Yok burası boş. Aa, yukarıda adam var.
Ha yukarıda adam var. Tam önümüzde.
Dur burada. Ağaç arkası.
Ağacın arkasında.
Önüm ağaç arkası.
Yatıyor burada yerde, bir yerde bir tanesi de. Burada bir ses daha aldık ama biz.
Var var burada ağaç arkasında biri var ya.
Aynen.
Nereye gitti o?
Sis attı aşağı.
Üstleyerek gidiyor.
O bence buralarda zaten.
Şöyle.
Bu geli demek ki buraya gelmiş.
Kürdo ne oldu ya? Kürdo'yu vuramadık mı daha?
O bayıldı en son ama bilmiyorum öldü mü.
Kim abi?
Bir tane Kürdo vardı.
Bu da ne bereketli araba lan, mazotu bitmiyor.
Amına koyayım habire mazot basıyorum bu oğlum.
<laughs>
<laughs>
Mazotu bitmiyor diyor. Kanka kilise. Kiliseye devam et.
Aynen.
Aynen.
Oo.
O.
Sağla sağlı sağlı sağlı.
Çatılı eve geçseydin ya.
Abi arkadan yedim la ben herhalde.
Ne?
Çatılı evden de oynardık ya.
Yok yok.
Arkadan biri vurdu herhalde.
Çatılı.
Şuradan bir yerden de mermi geldi galiba.
Ben aşağıdayım.
Aşağı düş.
Ya. Ne abi geliyorlar mı? Bakıyorsunuz mu abi?
Ben bakıyorum gelen giden yok ya.
Bir nak var orada.
Ben çatılı eve geçiyorum. Çatılı eve çıkmış lan adam. Orospu çocuğu ya. Çatılı evde adam var ha. Ya böyle bir şans yok ya. Kanka onu yumruklayın be.
He?
Bomba atayım mı oraya?
Gidiyorum amca. Yok yok ben yumruklamaya gidiyorum.
At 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 at. Orospu çocuğu ya. Bu bunlardan farklı mı? Aynı takım mı lan?
Aynen aynen.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Geçin şu eve ya. Yaklaştırmayın şunları.
Baygın o.
Geliyor biri geliyor.
Ne taraftan geliyor?
Çık çık yukarı çık amca.
Soldan.
Çık de şunu yumrukla ya.
Mantarın oradan mı?
He?
Ya mantarın orada ya. Amca şunu yumrukla be.
Mantarın orada. Yumrukla yumrukla. Gelmen lazım ha.
Nereye gitti lan o?
Hadi.
Alan öldü.
Öldü lan. Benim canım çok gidiyor. Davut.
Geldim abi. Bu açılmaz inşallah.
Ben bakıyorum da açıttırmam onu da.
Hala orada mı? Mantarda mı?
Ben göremiyorum bir şey. Ben sağ taraftayım. İçer tarafa geçiyorum ben biraz daha.
Bizim senin oraya gelmemiz lazım ya. Şurayı almamız lazım.
Daha yukarıda Davut gördün onu.
Gördüm abi.
Kilisenin orada. Aa. Helal lan. Basın lan şuraya. Amca yürü yürü.
Ya benim canım yok. Canım yok. Bekle. Ya oğlum Ceyhun da tam şeyde ya. Çok uzakta abi.
Bu taraftan gelmesinler diye dedim ama.
Ne oluyor oğlum? Nasıl öldün amca?
Canım yok abi.
Davut bekle. Davut bekle. Sana döneyim mi Baran? Oğlum Baran sen.
Yok yok, bana dönme. Ben gittim. Bana dönme.
Bittiler mi?
Hayır hayır önümde Ceyhun. Ceyhun önünde. Eğim arkasında. Eğim altında.
Aynen orada. Aynen tam önünde Ceyhun.
Duydum sesi.
Sağa geçti biraz. Heh. Biraz sağda. Biraz sağda.
Çözünür gördün mü? Helal.
Aynen.
Havada düşürdüm onu amına koyayım.
Çok vurdum ya.
Son bir beyler. Bu son bir onlardan farklı değil mi?
Hmm.
Bu farklı aynen.
Aynen bu direkt öldü.
O büyük ihtimal kanalın içinde ha belki de. Aha önde ses aldım.
Ha geldim.
Aa burada. Gördüm.
Hı. Lan lan.
Oğlum çok yedi düşmedi.
Ölmedi lan.
Sağımda.
Atla aşağı.
Arabik diyarı.
<laughs>